Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle kimi gösteriyorum? Yeni arkadaşımı göstereyim mi arkadaşlar? Buyurun. Bakın. Daha bugün sahiplendim arkadaşlar. Bu ortamı da ben yaptım gördüğünüz gibi.
Bir de ben.
Şöyle geri çekileyim.
Arkadaşlar bir de ben yaptım.
Evet arkadaşlar, böyle kardeşimle yaptık. İsmini yazma oraya. İsmi Leon. Leon gel. Su mu içeceksin sen? Gel. Şöyle arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, şöyle önüne koyayım. Belki içer. Bak. Boyum uzamıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı.
Arkadaşlar
Ses de biraz bazılarınızı gıcık edebilir.
izlemesin videoları.
Affedersiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adı Leon.
Leon.
Ben koydum arkadaşlar. Daha bugün geldi. Daha bugün geldi arkadaşlar. Bakın nasıl içiyor. Gördüğünüz gibi yarıladı neredeyse. Oğlum. Bu arada cinsi de erkek. İster misin? Nedense hiç mama sevmiyor ama kendisi de öyle bir tombiş ki. Gel.
Yemiyor.
Yem- yemeyeceğim mi?
Arkadaşlar hiç yemiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi size ortamını göstereyim. Onun için kendisine oda yaptım bildiğiniz. Gördüğünüz gibi boş oda. Şöyle. Şöyle hatta göstereyim size. Geliyorsunuz. Misafir çocuğu geliyor. Diyor ki bu ne? Geliyor geliyor. Ve işte karşına sürpriz çıkıyor. Oğlum.
Dede vuruyor.
Leon. Leon. Evet arkadaşlar. Mama niye? Mama niye oğlum? Mama niye?
Mama, mama ye. Leon, mama ye. Leon. Leon.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o kadar yazı yazdık ki. Yani bugün ilk defa büyük köpek sahiplendim. Gördüğünüz gibi suyu, tepsi. Gördüğünüz gibi hatta ona ne aldım? Şöyle bir şey. Şarkı çıkartıyor arkadaşlar. Niye dinletiyor? Ne yapıyorsun oğlum? Yeni uyandı da arkadaşlar. O yüzden biraz hareketsiz.
Oğlum mama niye yemeyeceğim mi? Su içeceğim mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi su verelim buna.
Arkadaşlar e, yemek soğuduğu için yemiyor.
Bunun yemek sorması yok da kardeşim bilmediği için öyle diyor.
Çağrı kuzen.
Gördüğünüz gibi nasıl ses çıkartıyor.
Arkadaşlar ne olur bize abone olun.
Evet arkadaşlar, abone de bekliyorum sizden.
Yani on altıda abone kaldık. on altı bence on bin aboneye ulaşalım.
Evet arkadaşlar. İçmeyeceğim mi oğlum? İçmeyeceğim mi?
Arkadaşlar siz bunu şey sandınız. Kuzey'in köpeğini sanmadınız mı? Kuzey'in.
İç. Al. Al bakalım. Yerinin de arkadaşlar o kadar özenerek yaptım ki. Yani öyle böyle değil. Yarım saatim aldı. Yarım saat mi bir saat mi işte. Gördüğünüz gibi ona özel tablo yaptım arkadaşlar. Yine yapacağım yine. Şöyle bir burada. Bir de burada.
Evet.
Bunlar ben yani zar zor yaptım.
Evet arkadaşlar biliyorum.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunları hepsini biz yaptık ama
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
bir de beğeni.
Aynen, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de yorum.
Görüşürüz.
Bay bay.
Mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.